Evet. Bu da Samsun trafiği. Burada kaza var büyük ihtimalle. Kaza var orada. Oy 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 oy. Araç. Geçmiş olsun. Evet. Allah yardımcıları olsun. Zor iş. Faruk merhaba.
Yavaş. Ne yapıyor? Dallama yapıyorlar. Aleykümselam. Kaptan Bilek. Artık sıcaklardan mıdır bilmiyorum ama son zamanlarda kazalara çok denk gelir olduk. Aceleniz yok arkadaşlar ya. 10 saniye 20 saniye fark eder. Hız yapmayın. Diyoruz. Ama insan tabii bildiğini yapıyor. Amin, sağ olasın kardeşim. Allah razı olsun. Aleykümselam devrim.
Az da kendimiz iş yapalım ya. Hep yolları gösteriyoruz. Arkadaşlar merhaba. Şu an bir servise gidiyorum. Aşağı yukarı 7-8 kilometrelik bir yolum kaldı. Sıcaklık adamı buharlaştırıyor yalnız. Çok aşırı sıcak. Bu kanalda normalde teknik videolar paylaşıyorum. Hem tüketiciyi bilinçlendirmek hem de ustalarımıza yardımcı olmak için. Oyun Kralı aleykümselam. Onun dışında böyle canlı yayınlar yapıyorum. Samsun'un caddelerini gösteriyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Kiminin hoşuna gidiyor, kimisiyle sohbet ediyoruz. Kimisi yargılıyor. Tesisat, sıhhi tesisat üzerine. 2017'de bıraktım. Tesisat işi yapmıyorum. Sadece servislik yapıyorum. Batarya armatör üzerine. Grohe, Geberit, Duravit, Hansgrohe, bir de Hüppe duşakabin var. Realstone var, eviye. Bunların servisini yapıyorum Samsun'da. Samsun merkez ve il ilçeleri, yakın illere de ben gidiyorum. Pazartesi günü yorucu bir gün olacak. Pazartesi günü ilk Merzifon var. Ve 1,5-2 saat yol. Orada 15-20 dakikalık bir servis işim var. Aksilik çıkmaz ise yani bir saat diyelim. Oradan çıkacağım. Merzifon'dan Sinop'a tam 3 saat yolum var. Sinop'tan geri Samsun'a döneceğim. Ya aşağı yukarı o gün 6 saate yakın araba sürmüş olacağım. Yağmur yağsın diye dua ediyorum ama 40 derece gösteriyor pazartesi günü. Merzifon biraz daha sıcak oluyor içeride olduğu için. Allah yardımcımız olsun. Burası Balaç arkadaşlar. Buradan Alanlı'ya doğru geçeceğiz. Deniz manzarasını görüyor musunuz arkadaşlar? En sevdiğim muhit Samsun'da burası. Manzarası enfes. Bir de biraz dik olduğu için hani öne evler yapılsa dahi yüksek katlardaysanız, yani 5-6. Katlardaysanız deniz manzaranız kesilmiyor. Kışın biraz zor oluyor buralar ama yazın keyifli. Şu gördüğünüz dağ Koca Dağ. Şimdi oralar var ya, buz gibidir havası. Yarın aslında gitmek lazımdı ama evde işler var, onları yapacağız. Bir de teyzemi ziyarete gitmem lazım, ameliyat olmuş. Geçmiş olsun etmem lazım. Yarın evdeyiz bu sıcakta. Parmağım kesik, denize gidemiyorum. Dikişler sökülmeden. Yani iyileşmesi lazım. Yanıyoruz o yüzden. Arkadaşlar telefon çok ısınıyor. Burada yayını kapatıyorum. Katılımınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.